Şimdi arkadaşlar atışlar diyelim. Başlığımız atışlar olsun. Atışlarda şimdi anlatacağım şey çok önemli. Yani daha doğrusu atışların temelini oluşturuyor bence. Hareket formülleri vardı. Hareket formülleri. Mesela yol bağıntısı neydi? Gamze, söyleyebilir misin yol bağıntısını bana? Peki. Söylemek isteyen varsa ona söz hakkı verelim. X eşittir.
V0 çarpı T artı 1 bölü 2 A T kare.
Artı 1 bölü 2 AT kare. Şimdi buradaki yol bağıntımız şöyle. Ya da buraya yazayım ben onu. X eşittir V0T artı 1 bölü 2 A çarpı T kare. Eğer yavaşlıyorsa eksi olacaktı. Doğru mu? Şimdi biz bunu atışa uyarlayalım. Atış dediğimiz düşeyde olduğu için, yani yukarı aşağıya olduğu için x yerine ne yazmamız gerekiyor burada? H yazarız. İlk hızımız V0 çarpı T artı 1 bölü 2. İvmemizin özel adı ne? İvmemizin özel adı G. Yer çekimi ivmesi. T kare. O zaman ne yazmış olduk? X yerine X yatayda, düşeyde de H olarak yazdık. İvmemizin özel adı ne oldu? G oldu. Yine harekette dediğimiz gibi yani kullanacaksınız formülü ama yani çok fazla kullanmasanız bile bazı sorularda işimize yarıyor. Bunu unutmuyorsunuz. Peki hız bağıntısı neydi? Hız bağıntısı. Var mı söylemek isteyen? V son eşittir V0 artı A çarpı T ya da eksi. Biz bunu yine şeye düzenlersek atışa V son eşittir V0 artı eksi A değil de G çarpı T. Tek farkı bu.
Peki zamansız bağıntımız vardı. Onu alabilir miyiz? Zamansız hız bağıntısı. Var mı hatırlayan?
V sonun karesi eşittir V0'ın karesi artı 2 çarpı A çarpı X.
2A çarpı X ya da eksi.
Evet.
Yavaşlıyorsa. Yine bunu atışa düşey konumda uyarladığımızda V sonun karesi V sıfırın karesi artı eksi 2A değil de G, X değil de H. O zaman 3 tane formülümüz bu. Dediğim gibi bunları mutlaka harekette <clears throat> bilirseniz zaten sıkıntı yaşamayacağız. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Şöyle yaptık bunu. Ayırdık. Başlığımız ne olsun? Başlığımız. Başlıyoruz. Serbest düşme. Serbest düşme G, Y çekim ivmesiyle birlikte şu şekilde. Yer çekim ivmesi daima ne tarafa doğrudur? Dünyanın merkezine doğrudur. Yaklaşık olarak da biz bunu 10 metre bölü saniye kare alıyoruz. Yani kesin olmamakla birlikte ama 10 metre bölü saniye kare alıyoruz. Hareketimiz bizim nereden başlıyor? Belirli bir yükseklikten başlıyor. Yani şuradan başlıyor hareketimiz. Kütlesi ne kadar? Kütlesi M kadar. M kadar. Buna etkeden kuvvet. Buna etkeden kuvvet ne tarafa doğru? Aşağıya doğru G kadar, yani ağırlığı kadar bir kuvvet etki ediyor. Bu. Biz şimdi bunu hangi ivmeyle hareket ettiğini bulmak istediğimizde F eşittir MA'yı kullanmamız gerekiyor mu? Dinamik biliyoruz biz ne de olsa. F yerine yazacağız? G yazacağız. Yani M çarpı G yazacağız. M çarpı A'dan kütlelerin önemi yok. O zaman demek ki sürtünmesiz ortamda kütlenin önemi yok. A ivmesini ne diye alıyoruz? G diye alıyoruz. Sebebi bu. Yapmamız gereken şey bu. Peki geldik buraya şimdi. Şöyle yine bölelim bunu.
Şu şekilde. Belirli bir yükseklikte, şöyle belirli bir yükseklikten cismi serbest bıraktık. Ne yapar? Aşağıya doğru hareket eder. Şimdi iyi dikkat edin buna. Aşağıya doğru hareket eder. Sormak istediğiniz soru varsa lütfen sorun. Şöyle gelir. Mesela şurası yer olsun ve yere çarptı. İvmemiz G kadardır. G eşittir 10 metre bölü saniye karedir. Serbest düşmede şart şudur. İlk hızı 0. Serbest düşmenin özelliği bu. Peki. Bir saniye sonra bıraktık. Bir saniye sonra şuradan geçtiğini düşünelim. Bir saniye de diyebilirsiniz. T saniye de diyebilirsiniz. Bir saniye sonra şurada. Buradan geçerkenki hızı V kadar olsun. Harekete devam ediyor. Daha sonra harekete devam ettirmeyelim. Bir saniye sonra hızı kaç olur? Şuradaki hızımız ne olur acaba? Şu. Kulağım sizde. Bir saniye sonra hızı ne olur? G çarpı T olur mu? G çarpı T olur. Yani V eşittir 10 çarpı 1'den 10 metre bölü saniye olur. Nesibe Zehra, bir şey sorabilir miyim? Soruyorum.
Tamam.
Şey ne demek? İvme ne demek ivme?
Birim zamandaki hız değişimi.
İvme birim zamandaki hız değişimi. Peki bu birim zamanda hızını ne kadar değiştiriyormuş?
10.
10. O zaman bir saniye sonra hızımız 10 olacak mı? Şurası. 10 metre bölü saniye olur. Peki ne kadar yol alır? Yani şurada bir saniye ne kadar yol alır? Hemen şuraya geliyorum. H diyorum. İlk hızımız artı 1 bölü 2 G çarpı T kare. Bakın burası karalama gibi düşünün. H eşittir. İlk hızımız var mı? Yok. 1 bölü 2 10 çarpı 1'in karesinden kaç olur? 5 metre oldu mu? O zaman H'si ne kadar oldu? 5 metre oldu.
Bir saniye sonra şuraya geldi. Şurası bir saniye sonra. Hızımız ne kadardır şimdi? Hızımız. Hemen geliyoruz buraya mesela. V eşittir V0 T artı 1 bölü 2 G çarpı T kare. V son hızından bahsediyoruz. Şimdi hareketimizi şurada T eşittir. Bir saniye daha geçiyor değil mi? İkinci saniye geçiyor. Hareketimizi bir saniye mi alalım, 2 saniye mi alalım?
2.
2 saniye alırsanız ilk hızını almamanız gerekiyor. Neden? Çünkü 2 saniye almanız demek başlangıçtan aldığınız anlamına geliyor. Eğer 1 saniye alsaydınız ilk hızı 10 olacaktı. Yani şurayı almanız gerekiyordu. O zaman V son 1 bölü 2 10 çarpı 2'nin karesi burası kaç yapar? 20 metre bölü saniye olur. O zaman şuradan geçerkenki hızı ne oldu? Hızı 2V kadar oldu. Yani diğer bir anlamla 20 metre bölü saniye oldu. Peki ne kadar yol alır? Ne kadar yol alır? H üssü diyelim ona da mesela. 2 mi alalım zamanı, 1 mi alalım?
2 alalım hocam.
2 alalım. O zaman yine başlangıçtan aldığımız için ilk hızı yok. Ve 0T yazalım ama ilk hızı yok. 2 aldığımız için. Şuraya 0 yazdık. H üssü eşittir 1 bölü 2 10 çarpı 2'nin karesinden 4, 40 kaç oldu? 20 metre oldu. Şimdi arkadaşlar 20 metre neresi? 20 metre başlangıç noktasından şuraya kadar olan yerdir. Yani şurada bir kere şurayı görüyoruz. Burası var. O zaman geri kalan şuradaki yer kaç olur? 15 metre olur mu? 15 metre dikkat ederseniz H'nin kaç katıdır? 3 katıdır. O zaman devam ediyoruz hareketimize. Bir saniye sonra geldi yere çarptı. Yani şuraya çarptığı anda. Buraya çarptığı anda hızımız kaç? Hızımız kaç? Bakalım mı hızımızın kaç olduğuna? Oraya da tekrar şöyle şey yapalım. Ve son hızı yazalım oraya. Bilmiyoruz ya hani. V son. V0 artı 1 bölü 2, özür dilerim 1 bölü 2 yok. AT olacaktı. V0 A AT.
Kaç olur orası?
30.
Kaç olur? 30 olur.
30.
Peki nasıl yapacağız 30'u? Bana söyler misiniz?
İlk hızı zaten yok. A'yı da G alıyoruz. 10 çarpı 3 saniye geçtiği için de 3 oluyor. 30.
Doğru mu diyor arkadaşınız?
Evet.
Eşittir. İlk hızı yok diyor. 0. A'sı kaç? A değil. Pardon bu ara G. Hiç fark etmez gerçi. 10 çarpı 3'ten kaç oldu? 30 metre bölü saniye oldu. O zaman burası ne oldu? 3V eşittir. 30 metre bölü saniye oldu. Peki yüksekliğini H2 üssü diyelim ona da. Ve 0T artı 1 bölü 2 A çarpı T kare G çarpı T kare. Kaç alalım zamanı? 1 mi alalım? 2 mi alalım? 3 mü alalım?
İki alalım.
2 alalım. 2 aldığımız zaman 2 saniyedeki hareketi şuradan başlıyor. Bakın şuradan başlıyor, şuraya geliyor. Şuradan başlıyor, şuraya geliyor. Alabiliriz. O zaman buradaki ilk hızını 10 almamız gerekiyor. 10 çarpı 2 artı 1 bölü 2 10 çarpı 2'nin karesi. Buradan 20 geldi. Buradan da kaç geldi? 20 mi geldi? Kaç oldu? 40 metre oldu. Şimdi bakın şuradan şurası 40 metre. O zaman şuradaki geçen şeyimiz 25 metre olur mu mesafemiz? 25 metre. Olur mu? Başlangıçtan alalım mesela. Başlangıçtan alalım. Yani şuradaki H2 üssünü. <clears throat> Başlangıçtan alsak hızımız yok. Artı 1 bölü 2 Y çarpı T kare. Yani şurası 0 olur. H2 üssü 1 bölü 2 10 çarpı 3'ün karesi. Başlangıçtan aldığım için 3 saniye geçti. Buradan 9, şurası 5. Kaç oldu? 45 metre oldu. Bakın 45 metrenin kaçı? 5'i burada. 15'i burada. Toplam kaç oldu? 20 oldu. O zaman şurası yine 25 metre olur mu? Burası ne olur? 5H olur. Ne kadar zaman geçmişti? Burada da 1 saniye geçti. Anlaşıldı mı? O zaman biz şimdi şurayı yine kapatalım. Özellikle dediğim gibi yani yavaş anlatmaya çalışıyorum. Soru sorun. Çünkü çok pratik bir konudur bu. Pratik eğer düşünürseniz, mantığını kavrarsanız hiç sıkıntı çekmezsiniz. Şurayı şöyle bir kapatayım ben. Şöyle bir kapatayım. Şurada ben pratikliğini biraz daha pekiştirelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın. Burada yaptığımız hareket şuydu aslında. T eşit 0 anında ilk hızı ne? 0. H'si 0. Yani yol almıyoruz zaten başlangıçta. Bir saniye sonra, T saniye sonra hızımız ne? Bir saniye sonra hızımız ne?
10.
10 metre bölü saniye. Yüksekliğimiz ne kadar?
5.
H kadar. H'miz 5 metre olur. Sonra 2 saniye geçti. 2T. İkinci saniyede 2 saniye, 1 saniye. Hızımız kaç olur? 2V olur. 20 metre bölü saniye olur. Burası da kaç olur o zaman? 3H olur mu? Toplam kaç oldu? 15 metre oldu. Aslında şuraya 2T mi yazalım, T mi yazalım bilemedim yani. Anladığınızı düşünerek 3T yazıyorum. Üçüncü saniyede hızımız 3V olur. 30 metre bölü saniye. Burası 5H olur. Bakın dördüncü saniyede 4V olur. 7H olur. Artık daha pratik yazıyoruz. Yani rakamları yazmıyorum. O zaman 5T zamanda yani 5. saniyede hızımız 50 oldu. Yani 9H oldu. Şimdi topladığınız zaman şurası demin yaptığımız gibi buna her saniyede aldıkları ya. Yani H, 3H, 5H, 7H. Ama yerden yüksekliğini istediği zaman ne yapmamız gerekiyor? Şuraya toplamamız gerekiyor. Pratiği bu. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Sorunuz varsa buyurun. Yok mu? Şurayı ben bir kaydedeyim. Yeni bir sayfa açacağım çünkü. Buranın ekranını isterseniz şu anlık çekin fotoğrafını veyahut da ben atarım, atacağım da zaten. Bir pratikliğini görün. Siliyorum. Siliyorum kızlar. Kızlar uyanamadı herhalde.
Silebilirsiniz hocam.
Sildim. Tamam. Teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan bıraktık. Şimdi az önce yaptığımız hareketi biraz daha şekle dökelim. İlk hızımız 0. Bıraktık. H kadar aldı.
Devam ediyor. Yukarıdan bıraktık. Bir H kadar daha aldı. 3H oldu. Devam etti. 5H oldu. Devam ediyor. 7H oldu. Atıyorum. Devam etse mesela 9H oldu. Yerden yüksekliğini istediği zaman bunları toplamamız gerekiyor. Burada geçen süre T kadar. 2T ya da 2T demeyelim. Şöyle diyelim. Her bir bölmede T kadar zaman geçti. Buradan geçerkenki hızı V, burası 2V, 3V, 4V, 5V. Şimdi biz burada yerden yüksekliğini sorsam kaç H'dir? Kaç H'dir? 9,
25.
16, evet 16, 21, 24, 25. 25 H'dir. Ya da 25 çarpı 5'ten H kendi yani genellikle değil de H 5 metredir zaten. Kaç olur burası da çarptığımızda? 125 metre yükseklikten bırakıldı. Peki yere çarpma hızı kaçtır? 5V mi?
50.
Yani evet 50 metre bölü saniye. Peki uçuş hızı nedir? Uçuş hızı. Uçuş hızı diyorum. Uçuş süresi. Uçuş süresi ne kadar?
5T.
Yani 5 saniye. Tamam, ben size bir soru sorayım. Burada farklı bir şey sorayım. Şuradan şuraya ya da başlangıçtan alalım. Başlangıçtan. Ortalama hızı nedir? Ortalama hızı. Kaçtır ortalama hızı? Yapmayın. Hızlanan veya yavaşlanan hareketle.
Değil mi hocam?
Efendim?
5 bölü 2.
Evet, 5 bölü 2. Yani oraya 5V dedin sen. Senin dediğin gibi yapalım. 0'dan 5V'ye kadar çıkıyor. Bölü 2'den kaç olur? 5V bölü 2. Ya da diğer adıyla onun yerine 10 yazarsak ne olur? 25 metre bölü saniye. H max. H max'ı istiyorum ben burada. H max demek ne demektir? X eşittir V ortalama çarpı T formülünden X'imiz H max. Ortalama hızımız kaç? 25 çarpı uçuş süresi ne kadardı? 5 saniye mi? Bakın burası da ne oldu? 125 metre çıktı. Şimdi takip ediyorsunuz. 3V'den 4V'ye, yani hızı 30'dan 40'a çıkıncaya kadar kaç metre yol alır? Şurası kaç metredir? Şuraya göstereyim onu da. Mesela şurası 30 metre bölü saniye. Şurası 40 metre bölü saniye. Kaç metre yol almıştır burada? T'si 1 saniye. Yer çekilmesinin 10 olduğunu biliyoruz. Ortalamamız kaç? 35 metre bölü saniye mi? O zaman H'si ne olur? 35 çarpı 1'den 35 metre olur. Bakın 7 kere 5, 35 metre. Pratik uygulamaları bunlar. Şimdi şurayı sileyim. Başka bir şey anlatacağım ben size. Yine hep uygulamalarıyla alakalı. Konumuz bitti. Soru çözeceğiz biraz sonra. Şöyle, neredesiniz siz? Şuraya alayım. Şöyle aşağıya çekelim. H süreyi T zamanda alır değil mi? Hızımız kaç olur? V olur. H, T, V. Peki. Şuradaki şekli de görüyorsunuz zaten. Yan tarafta var. 4H kadar mesafeyi kaç T'de alır? Kaç saniyede alır? Yan taraftan faydalanın. Evet, kulağım sizde. Birisi söylesin.
2T.
Güzel. Yani 4H nedir zaten? H ile 3H, yani şuradan şuraya gelme. Ne kadar zamanda alır dedin? 2T zamanda alır dedin. Hızımız kaç olur? 2V olur, 20 olur. Peki 9H'yi ne kadar zamanda alır?
3T.
Güzel. Çünkü H, 3H, 5H topladığımız zaman kaç burası? Dikkat ederseniz 9H. 3T zamanda alır. Hızımız ne olur? 3V olur. Sıkı durun, geliyor şimdi. 2H'yi, şimdi renk değiştireceğim. 2H'yi ne kadar sürede alır? Ve hızı kaç olur? Ya da 3H'yi. Var mı söylemek isteyen ya da bilen? Bakın bunun pratikliği şöyle. Şu H'yi kök içerisine alıyoruz. Bu T demek. Bunu kök içerisine alıyoruz. Dışarıya 2 kök H çıkıyor. Bakın 2T oldu. Şunu kök içerisine alıyoruz. 3 H oldu. Dikkat ettiniz mi pratikliğine? Var mı anlamayan? Tekrar yapayım. Bakın yapacağımız hareket şu. 4H ya. Çok kısa işlemler yapacaksınız orada mesela. Kök içerisine aldığınız zaman 4H'yi dışarıya ne çıkıyor bu? 2 kök H çıkıyor. Kök H'ye T dedi. Şunu aldığımız zaman 9H kaç olur bu da? Kök 3 H olur. 3 kök H olur. Şu ise kök 2H kök 2H bu kök 3H olur. O zaman biz şunun yerine kök 2T hızımız ne olur o zaman? Kök 2V olur. Şu kök 3 T olur. Bu da kök 3 V olur. Başka bir deyişle şu hızımız 10 sa bu hızımız 10 kök 2, bu hızımız 10 kök 3, bu hızımız da 20 metre bölü saniye olur. Peki bir kişiye daha sorayım.
8H olsaydı acaba zamanı ne olurdu, hızı ne olurdu? 8H olsaydı. Var mı cevaplamak isteyen?
2 kök 2t olmaz mıydı?
Evet, 8H'yi kök içerisine aldık. Kök dışına 2 kök 2H çıkar. O zaman zamanımız ne oldu bizim? 2 kök 2 T olur. Yani 2 kök 2 V olur. Diğer adıyla işte 20 çarpı kök 2 V olur. Var mı anlamadığınız bir şey burada? Tamam. Şimdi öbür ders soru çözeceğiz. Çaplarınızı hazırlayın. Öncelikle serbest düşmeyi halledersek zaten ondan sonra üstüne koyup koyup gideceğiz. Tamam. Görüşürüz öbür dersimizde.